Arkadaşlar merhaba. Günün son oturumuna hoş geldiniz. Konu biyopsiler. Ben en temel işi tomosentez rehberliğindeki biyopsiyi anlatacağım. Bir takım videolarda problem var. Özür dilerim şimdiden. Evet. Yıl 1981, ilk defa ticari stereotaktik biyopsi ürünü üretilmiş ve satılmış. Ben de ilk defa 1986 yılında analog bir sistemle stereotaktik işaretleme yaptım. Ne kadar eski olduğumu anlıyorsunuz yani. Ondan sonra 96'da ilk defa CR sistemi ile stereotaktik işaretleme ve biyopsi yaptım. 2006'da ilk defa dijital mamografi ile stereotaktik vakum işlemini yaptık. 2016'da da ilk defa tomosentez rehberliğinde vakum biyopsi yaptık. Bu benim tarihçem, bu tarihsel gelişim sürecim, bu teknolojinin gelişim süreciyle yaklaşık paralellik gösteriyor. Ben 2016'dan beri edindiğim tecrübeyi sizle paylaşmak istiyorum. İlk defa Christina Kuhl'un bir yazısı bu. Yine 2016'da o da yazdı. Tomosentez rehberliğindeki Vacuum Assisted Biyopsinin fizibilite çalışması şeklinde bir çalışmaydı ve bundan sonra her firma çeşitli şekilde tomosentez rehberliğinde çalışan bir vakum sistemlerini geliştirdi. Tomosentez rehberliğinde biyopsiler aynı stereotakside olduğu gibi prone veya oturarak prone table'larla yapılabiliyor veya add-on device'larla oturarak veya lateral decubitus şekilde yapılabiliyor. Metotlar arasında temelde bir başarı farkı yok. Oturarak yaptığınız zaman vazovagal reaksiyon hastalarda bir miktar daha fazla oluyor. Bunu da artık doktorluk sanatıyla halletmeye çalışıyorsunuz. Add-on sistemlerde hastaya hem oturarak hem de lateral dekübüste biyopsi yapmak mümkün. Hastayı yani böyle biraz korkansa yatırarak yapıyorsunuz. Lezyonun bazı durumlarda oturarak yapması ne yazık ki daha kolay oluyor. O zaman da onu seçiyorsunuz. Prone sistemler şu şekilde ayrı bir alet olarak sıklıkla satın alınıyor. Türkiye'de bunun bir sakıncası var. Böyle bir alet aldığınız zaman bir daha pahalı bir sistem satın almış oluyorsunuz. İki, ikinci bir ruhsat ve ikinci bir oda işgal etmesi gerekiyor. Atom enerjisinin kuralları gereği bunu mamografinin olduğu odaya kuramıyorsunuz. İki tane radyasyon kaynağı aynı odaya konulamıyor. İki tane ayrı lisans alıyorsunuz, iki ayrı ruhsat alıyorsunuz. Hem bunların maliyetine ve yenilenme süreçlerine de katlanmanız gerekiyor ve ayrıca bir oda işgal etmiş oluyorsunuz. Bazı durumlarda bu hacim de çok önemli bir darboğaz. Add-on sistemler çeşitli şekilde var. Bir tanesi prone şekilde, bir İtalyan firmasınınki prone şekilde bir add-on sistem. Yüzer masayla birlikte geliyor, makine dönüyor. Prone şekilde bir add-on sistem var. Çoğunlukla şu şekilde hasta hiç işlemi görmeden, işlem hastanın görme alanının dışında yapıldığı için hasta konforu birazcık daha yüksek oluyor. Bir sakınca, meme pandüle değilse veya göğüs duvarına yakın bir lezyonsa o pektorale yakın lezyonlar sizin işlem alanınızın ötesinde kalabiliyor. Biyopsiyi yapamayabiliyorsunuz, hedefleyemeyebiliyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi hastadan tamamen uzaktasınız. Hasta hiçbir şeyi görmüyor. Hasta konforu yüksek olabiliyor. Add-on sistemler bu şekilde. Bizimki de bir add-on sistem. Çeşitli firmaların var. Hastayı ya oturur pozisyonda şu şekilde oturtarak işlemi yapıyorsunuz veya lateral dekübitüste yatırarak işlemi yapıyorsunuz. Çok firmanın add-on sistemi var. Dedi ki prone masalar az önce de söyledik daha pahalı. Ayrı bir alet alıyorsunuz. İkinci bir dedektör, ikinci bir tüp, ikinci bir kompütür sistemi alıyorsunuz. Ayrı bir yer işgal ediyorsunuz. Add-on sistemlerin en temel avantajı daha ucuz sistemler. 30-40 bin dolar, 50 bin dolar veriyorsunuz. Mevcut sisteminizi tomosentez rehberliğinde biyopsi yapabilen bir sisteme upgrade etmiş oluyorsunuz. Stereotaksiyle bir karşılaştırma yapacağım size önce. Stereotakside çok güzel gördüğünüz mikrokalsifikasyonları stereotakside işaretlemeye kalkıştığınız zaman biliyorsunuz stereotaksi çalışması prensipleri gereği gridi geriye doğru çekiyorsunuz. Yani gridsiz mamografi çekiyorsunuz. Gridsiz mamografi çektiğinizde de o gördüğünüz zayıf dansiteli mikrokalsifikasyonları göremeyebiliyorsunuz veya daha silik olarak görüyorsunuz. <coughs> İşaretlemede problemler yaşayabiliyorsunuz. <coughs> Hedef tutturmada. Halbuki tomosentezde bunun hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Ben bunu bir eski ACR Phantom'da size göstermek istiyorum. O mikrokalsifikasyonların karşılığı noktasal yapılar, strüktürel distorsiyonun karşılığı çizgisel düşük dansiteler. Burada normal mamografi ve gridli çekimi görüyorsunuz. Yani normal mamografideki uzaysal rezolüsyonu algılıyorsunuz. Çok net bir şekilde şuraya kadar iniyor. Eğer siz gridi devre dışı bırakırsanız gördüğünüz gibi mikrokalsifikasyonların bir kısmını kaybediyorsunuz. Veya strüktürel distorsiyonun karşılığı o lineer düşük dansiteleri de kaybediyorsunuz.
Video çalışmadı, onu gösteremiyorum. Tomo çektiğiniz zaman aynı fantoma, gördüğünüz gibi aynı fantomdayız. Tomo'da hedef lezyonlarınız çok daha keskin gözüküyor. Ve lineer yapılar, yani strüktürel distorsiyonu tomosentezde çok daha net görüyorsunuz. Hedefleme keskinliğiniz çok daha net oluyor. Nereye hedeflediğinizi çok daha iyi biliyorsunuz. Şöyle bir şey daha var. Stereotaksi hepiniz yapmışsınızdır. En azından iki yere işaret koyuyorsunuz. Yani bir artı 15 derecede, eksi 15 derecedeki imajda benim hedefim şurası diyorsunuz. Tomosentez guided biyopsi yaparken ise gidiyorsunuz şu kesitte benim hedefim şurası. Tek bir işaret koyuyorsunuz. Stereotakside işaretlediğiniz 15 derece artı eksi imajda aslında bazı durumlarda aynı yeri işaretlememiş olabiliyorsunuz. Aynı hedefi işaretlemediğiniz için de hesap hatası yapabiliyor sistem. Ötekinde ise benim hedefim tek bir işaret dediğiniz zaman çok daha net bir hedefleme yapıyorsunuz. Strüktürel distorsiyonlar tomosentezde çok daha net olduğu için tomosentezde rehberinde biyopsi yapmak daha kolay oluyor. Ve tomosentezde bütün obje kalınlığını gördüğünüz için yol boyunca giden bütün damarları da görüyorsunuz. İğne trasesi üstündeki damarları da gördüğünüz için kalın damarlardan sakınarak hedefleme işleminizi yapabiliyorsunuz veya yandan giriş yapabiliyorsunuz add-on device'larda. Ve vertikal veya bir şekilde iğneyi sokabilirsiniz veya yandan sokabilirsiniz. Ben sıklıkla vertikali seviyorum ama bazen önümde çok büyük bir damar varsa iğneyi yandan sokuyorsunuz, damardan sakınabiliyorsunuz. Ve hedefleme süresi çok daha kısa. Yani tomoyu çekiyorsunuz, tomosentezini çekiyorsunuz. Tomosentez çekim sistemi biz düşük açılı çekiyoruz. Mikroları daha iyi gösteriyor. Tam 4,5 saniye çekiyor. İmajı görüyorsunuz, işaretliyorsunuz, işleme başlıyorsunuz. Toplam prosedürel süre çok daha kısalıyor tomosentez rehberliğinde biyopsi yaptığınızda. Onun dışındaki bütün sistem tomo ile stereoyu karşılaştırırsanız aynı. Aynı iğne taşıyıcıyı kullanıyorsunuz. Aynı iğnenin tipini ve biyopsisini yapıyorsunuz. Zaten hedefe girdikten sonraki iğne biyopsi işlemi de birebir aynı zaten. Biz şöyle bir sistem kullanıyoruz. Hastayı ya yan durumda yatırıyoruz. Hasta geriye doğru kaçmasın diye iyi fikse etmek için mutlaka sırttan bir destekle hastayı işlem alanına doğru fikse ediyoruz. Ve mutlaka karşı memeyi göğüs duvarına yapıştırıyoruz ki görüntü alanımızdan çıksın diye bu şekilde işlemi yapıyoruz.
Kolu onun için özel bir yatak var stereotaksi için. Ya kolu aşağıya doğru alıyorsunuz, bazı durumlarda kolu o yataktaki delikten aşağıya sallandırıyorsunuz veya aksillaya doğru uzanımlı pektorale yakın lezyonlarda kolu yukarıya doğru alaraktan biyopsi işlemini yapabiliyoruz. Bu oturur pozisyondaki işlem esnası. Arka desteğini sırtını hastanın ittiriyorsunuz, hiç kayamıyor. O tekerlekli düzen koltuk yere fikse ediliyor. Hasta hiç oynayamıyor. Şu şekilde videoların bir tanesi oynadı. Bunda mesela herhalde yavaş bir çekimdeyiz. 10-15 saniye sürüyor çekim. İmajlar geliyor. Ondan sonra imajlardan sonra da bir tanesini işaretliyoruz. Her biyopsiden sonra mutlaka örneğimizin mamografisini çekiyoruz. Genellikle hikaye ufak mikrokalsifikasyonlarla başlıyor. Onu bir hedef tutturuyoruz. Her prosedürden sonra mutlaka bir tane tomo şey çekiyoruz. Doğru yerden biyopsi aldık mı diye. Az sayıda mikrokalsifikasyonu işaretlediysek marker koyuyoruz. Hepsini almayacağımızı düşündüğümüz zaman marker koymuyoruz. Ve kabın örneğin de mamografisini çekip işlemi sonlandırıyoruz. Bunu yine video oynamıyor, kusura bakmayın. Bir örnek göstermek istiyorum. Bu prone table'da yapılamamış bir hastaydı. O yüzden bize geldik. Bu eksternal mammarian arteri görüyorsunuz. Aksillaya doğru giden arteri görüyorsunuz. Arterin arkasıyla pektoral arasındaki mikrokalsifikasyon kümesini görüyorsunuz. Biz orada ondan sakınacak şekilde göğüs duvarıyla damar arasında hedefi tutturmuşuz. İstiyorsanız bu dijital oynama teknikleriyle mikrokalsifikasyonları daha ön plana çıkartabilecek pencerelemeler var. Ondan sonra biyopsi, bu S-view görüntüsü biyopsi alanının, gerçek mamografi değil. Ve ondan sonra biyopsiyi yapıyoruz. Sonuç duktal karsinoma in situ idi. Aynı şekilde bu bir ufacık yapısal distorsiyon alanı. Büyük meme, D+ bir memesi var hastanın. Aradık aradık ultrasonda bulamadık. Mecburen tomosentez rehberliğinde biyopsi yaptık. Tomosentez rehberliğinde biyopsi yapacağımız zaman strüktürel distorsiyonlara geniş açıyla yapıyoruz. Aynı hastanın MR görüntüsü, ufacık bir lezyon. Vakum biyopsisini yaptık. İnvaziv karsinom geldi. Biz markerını yerine bırakmıştık. Marker alanını işaretliyoruz. Biliyorsunuz marker hareket edebiliyor. Çünkü siz bir trase açıyorsunuz. Orada bir hematom oluyor. Onun aksı boyunca hareket edebiliyor.
İşlemden ne kadar yakın sürede ameliyata verirseniz hastayı işaretlemek daha kolay oluyor. Oradaki hematomu görüyorsunuz. Nerede olduğunuz kafanızda var. Zaten bir haritası var lezyonun. İşlemler çok daha kolay oluyor. Burada da ultrasonda aynı alanı işaretlendikten sonraki görüntüsü. Sonografide hedefleyebildiğimiz tüm strüktürel distorsiyonlara ve mikrokalsifikasyonlara sonografi rehberliğinde aslında biyopsi yapıyoruz, kat biyopsi yapıyoruz. Sonografide göremediğimiz mikrokalsifikasyonlara ve strüktürel distorsiyonlara tomosentez rehberliğinde vakum biyopsi yapıyoruz. Bir en temel şey tabii ki maliyet. Ülke şartlarında maliyet çok önemli. Geçenlerde geldi firma, iğnelere euro bazında da zam yapmışlar. Yani euronun artışından ilave %10-15, bir de işte 260 euro olan iğne fiyatı 290 euro oldu diyorlar. Neyse, yüksek doğruluk oranı nedeniyle tomosentez rehberliğinde biyopsi artık stereotaksik biyopsinin yerini alacak. Bizim aletimizde her ikisi de var. Yani istersek hastaya stereotaksik, istersek tomosentez rehberliğinde biyopsi yapma seçeneğimiz var. Ama 6 yıldır stereotaksi düğmesine hiç basmadık. Bir gün upgrade oldu sistemimiz, Avrupa'daki ikinci cihazdı zaten. Upgrade oldu, o gün bugündür bir daha hiç stereotaksi ile işaretleme ya da biyopsi yapmadık. Benim tahminim stereotaksi artık tarihi bir yöntem olarak sadece kitaplarda kalacak. Biz herkes tomosentez teknolojisindeki gelişmeyle tomosentez rehberliğinde biyopsi yapacağız. Benim söyleyeceklerim bu kadar Gülüz Hanım.